Bugün e, peti çıkarsanıza.
Ne peti?
Pet pet.
Benim petim mi?
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar giriş biraz kötü oldu, üzgünüm. Ee, biz bir karar aldık. Bu kararı Ecrin söylesin çünkü bu kararı Ecrin aldı.
Beğendin mi? Ne kararı?
Pet. Bundan sonra petlerimiz konuşmayacak.
Oh. Özük T V'ye benze benzemeyeceğiz biz Zeynep.
Tamam.
Kendi tarzımızca olacağız. Tamam. Arkadaşlar bugün, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Zeynep bize bebek bakıcılığı yapacak Eslem'le birlikte.
Hadi. Ben arkadaşlar eve eve hazırladım. Onları da eve davet ediyorum şu an. Hadi gelin.
Geldik. Oyuncak tilkimizle beraber.
<laughs> Evet.
Dur Eslem yerleri değiştirelim.
Ben şu an sizin odanız odanıza doğru gidiyorum.
Aa, gitme.
Eslem.
Konuşturmuyorum, gitme diyorum.
Süremiz var, süremiz. Bu nedenle sizin hemen gelmeniz lazım.
Tamam burada.
Kim çizdi bunu?
Neyi?
Aa, değişiyormuş. Arkadaşlar bende daha önceden değişmiyordu bu.
Evet, değiştirme.
Gıcık oluyordu.
Ben değiştireceğim.
Böyle güzel.
Hayır. Heh.
Neden ağlasın? Heh.
Ya.
Ya neden ağlasın çiçek?
Güzel.
Neyse. Arkadaşlar odamız böyle. Yani sıradan bir oda.
Neden? Bakın.
O zaman hadi videoya geçelim.
Arkadaşlar bakın burada bir oyuncak.
Eslem sen gö sen gö gösterilmiyorsun. Sen sadece benim... Sen gel buraya.
<laughs>
Arkadaşlar ya. Hayır hayır.
Mama sende annem var mı?
Var mama sandalyesi burada.
Acıktım.
Süt al. Alamıyor musun?
Versene.
Al. Nasıl vereceğim?
Heh, aldım sağ ol anne. İçiyorum şu an.
Ben ondan almadım.
<laughs>
Neyse. Ya video... Öf, video odama girme.
Oha, ne yaptık lan? Lan Zeynep baksana.
Ne oldu? Oo arkadaşlar çok değişik bir şey oldu Ecrin'lerde.
<laughs>
Bebek olunca oluyor. Keşke.
Buraya çıkınca Zeynep şu an gösteremiyor. Çünkü ikinci ekran ikinci ekran diye bir şey bir şey yok bizde.
Evet arkadaşlar.
Ben şunun arkasına geçeceğim ki beni bulama. <laughs>
Selam.
Ay,
Ee, durun arkadaşlar. Belki bebek olunca oluyordur. Yanlışlıkla dansa bastım.
Yapma ya.
Dur göstereyim.
Bize bebek bakıcılığı yapacaksın. Ve ben şu an tuvalete gireceğim.
Arkadaşlar şimdi size gösteriyorum. Bakın.
Kutusuna atladım.
Bakın.
Aa, bir şey söyleyeceğim. O benim, benim tuvaletim
Şşş. Atlayalım.
Arkadaşlar baş şey bir adaya ışınlanıyoruz gördüğünüz gibi.
değil. Ya tuvalete çöp kutusuna atlayacağım.
Bunu herkes biliyordur ama adanın dışını görmek çok eğlenceliymiş.
Hatta.
Neyse ben e, büyük olayım hemen. Arkadaşlar ben bu kıyafeti kaydetmediğimden böyle uğraşıyorum. Bu kıyafeti de kaydedeceğim en yakın zamanda.
Ya tutamaz.
Eslem yapma.
Tutamaz.
Tamam oldu. Neredesiniz?
Sana ne? Sana ne söylemiş?
Ev benim. İstediğim zaman sizi atarım.
Çıngırak. Aynen. Ben.
Tuvalette misiniz? Hayır. Odanızda mısınız? Lan neredesiniz?
Bakma.
Tuvalettesiniz.
Hayır.
Hayır değiliz.
Gördüm.
Bıcı bıcı.
Bıcı bıcı. Hadi hadi.
Aa, boğulacağım ben şimdi burada.
Nasıl bu olacaksın?
Hasta oldum. <laughs> Hastayım. Hasta oldum. Sen hiç güzel bir bakıcı değilsin. Aa.
Öf! Ben tamam yat.
Uykum geldi. Uykum geldi.
Seni kucağım.
Sen beni yatıracaksın.
Seni nasıl kucağıma alayım? Gel gel. Hadi. Hadi yat beşiğine.
Hayır yatmayacağım.
Oraya mı yatacaksın? Arkadaşlar P K X'de yazısını.
Ya benden öğrendi be.
Evet. Ecrin'den öğrendim.
Uyuyorum ben.
Bakın.
Sen gelme.
Bakın.
Ha, çık ya. Her şeyi öğren. Kendini öğrenmiş gibi yapma. Biz uyuyoruz.
Hayır. Tamam.
Sen git.
Şeye girdim. Şeye girdim.
Sen git.
Hadi bay bay.
Hadi sen git.
Ben size bir şey almaya gidiyorum.
Neden?
Elime oyuncak ayıyı alayım.
Ayı değil o, tilki.
Tilki işte. Ben oyuncak ayı.
Arkadaşlar ben bir...
Uyandık.
Eslem.
Uyandık ki.
Aa, abartma.
Uyandık gerçekten değil mi?
Şu an e, keşke e, bu arada on dakikamız kaldı. Ay dokuz dakikamız kaldı. Acele etmeliyiz.
Değil mi?
Arkadaşlar onları gezdirmek için. Aa, aa doğru tamam. Bir şey unuttum sandım, neyse.
Evet, beni unuttun ve ben burada boğulacağım.
Hayır. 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 Dur dur.
Aa, başım döndü. Yere düştüm, çarptı. Terbiyesiz. Hasta oldum.
Sen bana terbiyesiz mi diyorsun?
Hasta oldum.
Hayır.
Evet arkadaşlar, bu görüntü için özür dilerim. Hemen durduruyorum. Evet arkadaşlar, reklamımız geçti ve eve gidiyorum. Size bir sürprizim var.
Bakma.
Nereye gittiğinizi gör.
Anne biz neredeyiz?
Ya!
Kapı açsana kapağı.
Şu an evde değilim. Eve ışınlanamıyorum. Çünkü size bir...
Kapıyı açsana kapıyı. Kapıyı aç.
Ee,
Kapıyı aç. Kaç dakikamız kalmış bu arada?
e, ışınlanamıyorum işte.
Eve ışınlansana.
Kaldım. Bak ışınlanamıyorum.
Zaten evin yanındasın.
Ha tamam indim. Evde değilim ben.
Hadi şimdi eve açın.
Ee, aşağıya atlarsam bakın umarım eve giderim.
Hayır.
Acilen mi? Aa! O zaman hemen eve doğru gidiyorum. Arkadaşlar karşı, e, gelen sesler için özür dilerim. Koşuyorum. <laughs>
Hadi çabuk. Seni bekleyemem. Çok hasta oldum. Senin şey, senin sürpriz bekliyor. Kaç dakikamız kalmış?
Evet, üç, e, şey beş dakika sonra bitiririz büyük ihtimalle.
Ya biz geldiniz.
Ya geldim. Kap Çıkın dışarı.
Kapıyı aç.
Aç açamıyorum dur.
Ama biz çabuda maçta çağırdık.
Ha, şu bebek arabasını bıraksana.
Pop.
Evet, ben bunun için reklam izledim.
Pop. Ba.
Sus Eslem. Evet.
Kapı aç, kapı.
İçeride mi kaldın?
Evet, içeride kal.
Zıplasana.
Hayır. İçeride kaldı.
Seninle ilgilenmek zorunda mıyım?
Evet.
Gel bin.
Eh.
Aa, bin bin hemen hastaneye götüreceğim.
Hı.
Hastane yok ki.
<laughs>
E ben nereye götüreceğim seni? Aa, kullanması çok zor ha.
Annem bakıcı manyak çıktı. Eslem el, elleme bir şey.
<laughs> Aa tamam. Bak bakıcınız manyak değil.
Manyak. Hızlı sür.
Hadi hadi.
Hızlı sürat hayatı.
Aa, beni bıraktın ya.
Ha.
Bıraktı.
Ya bin.
Ya bilmiyorum.
Ya! Eslem sus!
Ya binsene.
Dur. Bilmem.
Ben bindiremiyorum, affedersin. Evet arkadaşlar çok az bir süremiz.
Ben bilmiyorum.
Gıcık.
Bilmiyorum.
Gıcık nereye gittin? Lan!
Ben boğulmaya gidiyorum.
Ya!
<laughs>
Arkadaşlar yaşadığıma bakın.
Bebekler bir, bebekler iki, yetişkin sıfır. Zaten yeşilim. Ölürüm birazdan mora dönüşürüm. Aa, olamaz. Ne yapacağım? Suda yüzüyorum ve simidim yok. Aa, ne yapacağım?
Gel buraya.
<gasps> İçine battım.
Gel bakalım.
İçine battım.
Ya alamıyorum ki.
Bıcı bıcı. <laughs> Bıcı bıcı.
Bıcı bıcı. Bıcı bıcı.
Öf, ne bıcı bıcısı, gelin buraya. Arkadaşlar bak oldu, görüyor musunuz? Ha bak gitti. Nereye gittin?
Bı. Söylemiş.
Yine. Yine nereye gittin? Sakın Glitch'le konuşma. Kötü.
<laughs> Glitch'ini kaçırsa da. Aa, Wednesday'in arabasına atladım.
Wednesday mi?
Evet bak. <laughs> Kaçırıyor beni.
Allah!
Kaçırıyor bizi. <laughs>
Ben ezmez miyim o Wednesday'i?
Zeynep, ben çarşıya gidiyorum yengenle. Yaramazlık yapmak yok babaanne.
Tamam. Arkadaşlar annem... Bu arada beş dakikamız kaldı, hızlı. Ya neredesin?
Okullardayım. Ölmek üzereyim.
Nasıl?
Beni mi yaptın?
Öleceğim. Ben hastaneye gidiyorum. Arkamdan gel.
Hastane yok ki.
Ya bana ışınlanabiliyorsun ha, oyuna girdiğim an. Ben ışınlanıyorum hastaneye.
İyi, şu an bir şey yoktu, değil mi?
Şu an...
Girdik. Dur, bana ışınlanacaksın.
Ee, çok az zamanımız kaldı.
Hastaneye gireceğim. Yeşil suratlı oldum. Öleceğim.
Ölmezsin ölmezsin.
Öldüm ölürüm.
Ya hadi çatıya diyorum.
Evet. Arkadaşlar çok az süremiz kaldı şu an.
Yaramaz bebek gücü. Eğer bu videoyu izleyelim. Eğer olmazsa yeniden çekeceğiz.
Bilmeyeyim seni.
Ben hastaneye girdim.
Evet arkadaşlar şimdi...
Ve kendimi öldürmek için çabalıyorum şu an.
Ne? Hayır. Arkadaşlar ya bunu...
Şurada koşu bandında ezileyim de görsen gününü.
Hayır arkadaşlar bundan...
Of çok iyiyim lan, kaslanacağım.
Spor yaptım.
Aa, aa bak Zeynep admin. <laughs> Zeynep diğer taraftayım.
O gerçek admin değil.
Zeynep. Zeynep.
Neredesin?
Diğer tarafta.
Ne oldu sana? Çık hemen.
Hayır.
Kız öleceksin. Öleceksin.
İyi demiş bu yanıyor dedik ya.
Çık çık, ağlama çık.
Ya bir, birisi bizi daire çıktı.
Hmm, tamam tamam çıktı. Eyvah öldü.
Ya!
Öldüm.
Hayır ne oluyor?
Öyle mi? Öldün mü?
Öldüm. <laughs> Şimdi kendimi kırmızıya boyayayım da ölmüş olayım.
Al öldün.
Sağ ol.
Gel buraya.
<laughs> Hadi beni tamir et.
Tamir mi edeyim?
Doktor kıyafetini giy.
Benim kıyafetim güzeldi ama.
Hayır, doktor kıyafetini giy. Hadi.
Tahmin nasıl edeyim seni?
Tahmin et.
Durun be.
<laughs>
Ama sen doktor ol.
Nereye gittin?
Buradayım, buradayım. Arkanda.
Allah'ım.
Arkandayım be.
Gördüm. Hadi bakalım üstünde zıplayayım da iyileş. <laughs>
Öpücük at, iyileşirim. Hayır. Emojilerdeki. Yoksa hasta olacağım. Hadi e, e, yap yap, dur bir dakika. Ben şimdi sana çok güzel bir şey göstereceğim. Bak bak. Bak. Hapşu. Öksürük. Öksürük. Hapşu. Hapşu.
Son bir dakika alo.
Bitti. Bro. Tam iyileştim. İyileştim.
Hey iyileştin.
Evet. Yüzümü boyamak istemiyorum tekrar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna.
Bebek yüzünü alsana ya.
Aa, bana reklam girdi.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, bizi ta- bizi takip edip beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.
Evet, çok az abonemiz var.
Arkadaşlar şey almamız lazım. Ne diyorsun? Neyse boş verin.
Heh, kreatörlük.
Bye. Evet arkadaşlar bay bay. Görüşürüz.